Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un 10 Aralık'tan 15 Aralık tarihine kadar geçerli olan büyük indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Finish'ten hepsi bir arada tablet var 30'lu bir şekilde. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak bir indirim bu. 31.95'ten 18 TL'ye düşüyor. Bu da Domestos'tan daha esintisi 3703 mililitrelik 24.95'ten 19.95'e düşüyor. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Tursil'den toz deterjan var 10 kiloluk 53.50'den 44.90'a düşüyor. Duru markasından okyanus esintisi ve zeytinyağı özlü sabunlar var, banyo sabunları 15.95 12.75'e düşüyor adet fiyatı. Her biri 600 gramlık. Duru'dan geleneksel sabun var. İçinde 5 adet var. Her biri 160 gramlık 14.95'ten 11.95'e düşüyor. Duru'dan parfümlü güzellik sabunu var. İçinde 4 adet var. Her biri 110 gramlık. Gül özlü ve orkide özlü seçenekleri olacak. Adet fiyatı 10.95. Bu da Fairy'den bulaşık sıvısı ikili fırsat paketi olarak da geçmekte. Her biri 1 litrelik avantajlı paket olarak 23.50'den geliyor. Bref'ten aktif klozet bloğu var. Çamlı ikili ve okyanuslu ikili olmak üzere iki tane seçeneği olacak. Her birinin adet fiyatı 11 lira 90 kuruş. Ariel'den sıvı deterjan var. 1,69 litrelik. Daha esintisi ve parlak renkler seçenekleri bulunacak. 36.90'dan 27.65'e düşüyor adet fiyatı. Bu da makyaj çantası çeşitleri ürünleri. Farklı renk ve desen çeşitleri mevcut olacak. Her birinin adet fiyatı 14 lira 90 kuruş. Dudak koruyucu çeşitleri var. Her biri 20 gramlık çilek, vanilya ve gül seçenekleri mevcut. 6.95'ten geliyor adet fiyatı Ekka markasından. First Class erkek deodorant 150 mililitrelik 13.95. Bellissima'dan kadın deodorant var. Bu da 150 mililitrelik 13.95. Gliss markasından şampuan çeşitleri var. Her biri 500 mililitrelik %25 indirime giriyor. 20 lira 90 kuruştan 15 lira 67 kuruşa düşüyor adet fiyatı. Molfix'in mega fırsat paketi var. Maxi'nin içinde 100 tane, Junior'ın içinde 78 tane, Extra Large'ın içinde de 62 tane bulunacak bezler. 69.95'ten geliyor her paketin bir fiyatı. Çaykur'dan Filiz çay var yarım kiloluk 21.30'dan 18.95'e geliyor.
Bizim Vatan markasından sadece şokta bulunan bir ürün bu. Pancar turşusu 700 gramlık 6,45. Süper Fresh'ten ton balığı var. İçinde iki tane ton balığı bulunacak 160 gramlık. Bir de mısır hediye ediliyor. Bu da 185 gramlık. Bu indirimli paketin fiyatı 21,90. Nestle'den çikolata ürünleri var. 65 gramlık olan Antep fıstıklı ve Antep fıstıklı bitter kategorilerinde 5,75. Normal Nestle'nin klasik fındıklı çikolatası da 65 gramlık 3,95. 1927 çikolatası 65 gramlık bademli beyazlı olanı 5,95 bunun fiyatı da. Kinder Delice 39 gramlık. Bu da yeni çıkan bir ürün 2,5 TL. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen hala videoya like atmadıysanız like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanında çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.